Kusura bakmadın değil mi?
Asıl siz kusura bakmayın. Yalan söylediğim için.
Önemli değil. Hatta söylediklerin hoşuma bile gitti diyebilirim.
Bu şekilde öğrenmenizi istemezdim. Sanırım artık kızınızla görüşmemi yasaklayacaksınız.
Belki de. Çünkü bana bugün yalan söyleyen her zaman yalan söyleyebilir, öyle değil mi?
Haklısınız.
Artık bu eve girmeni istemiyorum. Kızımla konuşmanı da istemiyorum.
Anlıyorum.
Ama eğer, eğer senden istediğim bir şeyi başarabilirsen her şey değişebilir.
Ne isteyeceksiniz?
Geçmişten kalan bir hesabı kapatmanı.
Nasıl olacak o?
Emniyette hala çevren geniş değil mi?
Oldukça.
Güzel. Benim için birini bulacaksın.
Kimi bulacağım?
En eski düşmanımı ya da hayatımın en büyük amacını diyelim. Ya da sen nasıl söylersen.
Siz bana ismi verin. Gerisini ben hallederim.
Atmaca. Hasan Atmaca. Bulmanı istediğim adam bu.